Değerli basın mensupları, bildiğimiz gibi şu anda örgün eğitim kapsamında on yedi milyon beş yüz bine aşkın öğrencimiz bulunuyor. Aslında her ailenin, bütün vatandaşların eğitim alanıyla ilgisi var. Bu büyük bir alan, önemli bir alan. Eğitimin en temel öznesi de öğretmenler. Bizler uzun süredir öğretmenlerin özlük haklarını bütün kapsamıyla içerisinde barındıran bir öğretmenlik meslek kanunu olması gerektiğini ifade ediyorduk. Bunu ilk defa dillendiren de biziz. İlk hazırlıkları yapan da yine biziz. Şimdi son günlerde bildiğiniz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir yasa taslağını hazırladığını ifade etti ve Milli Eğitim Kültür e, Komisyonu'na, e, Gençlik ve Spor Komisyonu'na getirdi. Ancak şöyle bir açıklama yapma gereğini hissediyorum. Komisyona gelmeden önce kamuoyuyla paylaşılmadı. Aslında temel öğesi olan öğretmenler ve sendikalar ve tüm paydaşlar ancak komisyona geldikten sonra nasıl bir taslak geldiğini görebildiler. Ve büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Yani değerli basın mensupları, getirilen taslaktan öğretmenler odası hoşnut değil ve hayal kırıklığı yaşadı. Bunun altını çizmek isterim. Bizler zaten böyle bir yasanın olmasını istiyoruz. Eğer düzgün bir çalışma, gerçekten kapsamlı bir çalışma ve öğretmenlik mesleğinin statüsünü hak ettiği yere getirebilecek bir çalışma olsaydı, bizler zaten kimin getirdiğine bakmaz, kesinlikle kabul ederdik. Ama şu getirildiği haliyle eleştirilerimizi söylemek zorundayız. Ve değerli basın mensupları, komisyona geldiğinde ilk dikkat çeken şey şuydu: anayasaya aykırı olan maddeleri vardı ve çoğunluktaydı. Anayasaya aykırılık tartışması açtığımızda ise gördüğümüz ifade alaycı bir yaklaşımdı. Yani görmezden geldiler, dikkate almadılar, kulaklarını tıkadılar ama bir de yine mi anayasaya aykırı diyorsunuz şeklinde cümleleri oldu. Ancak açıp bakılsa bile anayasaya hangi maddelerin aykırı olduğunu görebilecekler. Değerli basın mensupları, bu teklif sadece on maddeden oluşuyor. İki maddede yürütme yürürlük ve kapsamı gerçekten yapmış olmak için yapılan bir çalışmayı e, bize gösteriyor. Aslında bir yetersizlikler bütünü bile e, demek belki doğru olur.
Şimdi bu teklif öğretmenlerin görev, hak ve sorumluluklarını yeterince düzenlememekte, öğretmenliğe ilişkin birçok kritik konu başka kanunlara havale edilmektedir. Çok sayıda içeriği de yönetmeni, yönetmenlikler ile yönetmelikler ile bakanın iki dudağı arasına bırakmaktadır. Bu şekilde düzenlemeler ise belirsizlikler getiriyor ve şaibeler taşımaktadır. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Kanunu'nda yapılan iki değişiklik ile bir de altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yapılan bir maddelik değişiklikten ibaret olan on maddelik bu taslağı önümüze getirdiler. Bu aslında bir öğretmenlik meslek kanunu olamaz. Bunu defalarca da dile getirdik. Sadece biz değil, sendikalar da seslerini duyurmaya çalıştılar. Ancak buna iktidar partisi kulak tıkadı ve onları konuşturmak da istemedi. Yine bu teklifte değerli basın mensupları, adaylık sınavının kaldırılması bir müjde olarak sunuluyor. Ama sınavın işlevi bir değerlendirme komisyonuna devrediliyor. Bu da ayrıca kaygı verici bir durum. Bu teklif diğer taraftan sözlü sınav, yani mülakatı kaldırıyormuş görüntüsü e, altında çok tehlikeli ve çok daha hak mağduriyetine yol açacak bir noktaya getirmiş oluyor. Yine getirilen kanun teklifi ücretli öğretmenlik ayıbına da son vermiyor. Bu ayıba son vermediği gibi sözleşmeli öğretmenliği de daha da pekiştiriyor. Özel eğitim kurumlarında görev yapan öğretmenlerimize de bu teklifte zaten yer verilmemiş. Değerli basın mensupları, çok önemli bir nokta da şu, bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu teklif öğretmenler arasında statü farklılaşması ve hiyerarşi oluşturma projesidir. Bu teklif öğretmenler arasında statü farklılaşması ve hiyerarşi oluşturma projesidir. Bu son derece önemli. Yine aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği ve uzun yıllar uygulanmayan hiyerarşik dizilime tabi tutan bir düzenlemeyi de içermektedir. Yani yeniden bu defa kanun taslağı olarak karşımıza getirmişler. Buna göre öğretmenlik mesleği adaylık, öğretmenlik, uzmanlık ve baş öğretmenlik olarak dört rütbe grubuna ayrılıyor ki biz buradaki eleştirilerimizi muhalefet şerhimizde de bugün yapılacak olan konuşmalarda da zaten dile getiriyoruz. Yine e, öğretmen odalarından ve sendikalardan aldığımız bilgiler, geri bildirimlere göre de e, öğretmenler meslek onuru kadar aynı zamanda da emekliliğe de yansıyacak şekilde ekonomik iyileştirme beklentisindeler ve bunda da son derece haklılar. Değerli basın mensupları, baş öğretmenlik unvanı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e özel ve özgü kalmalıdır. Bunun altını defalarca çizmek istiyorum. Evet, yıllardır seçim vaatlerine konu edilip yılan hikayesine dönen bir üç bin altı yüz ek göstergemiz var ki değerli hocam e, bu bilgileri de sizlere aktaracak. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın emekçileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri olarak Muğla Milletvekilimiz Suat Özcan, Hatay Milletvekilimiz Serkan Topal, Yozgat Milletvekilimiz Ali Keven, Afyonkarahisar Milletvekilimiz Burcu Köksal ve Genel Başkan Yardımcımızın başkanlığında yürüyen bir çalışmamız var. Bu çalışmamız iki bin on sekiz yılından bu yana devam etmektedir. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Lale Karabıyık'ın da açıkladığı gibi aslında bu teklifleri ilk önce kamuoyu gündemine taşıyan bizler olduk. Komisyon üyelerimiz on üç saat bu sorunun hukuksal olarak öğretmen statüsüne uygun olmayan ve öğretmenleri temsil eden sendikaların görüşlerini dahi dinlemedikleri bir süreç olduğunun altını çizdi. Biz komisyon olarak bu kanun teklifinde iki maddeyi önemsedik ve bu iki madde konusunda da ısrarımızı komisyon üyelerine anlattık. Birinci konu öğretmen kariyer basamaklarıydı. Ancak buradaki kariyerden kasıt sadece bir ücret düzenlemesinden öteye geçmiyordu. Öğretmenin niteliğine ve gelişimine ilişkin bir düzenleme yapılmamıştı. İkinci konu ise yıllardır Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği üç bin altı yüz ek göstergeyi hakkıydı. Bu bizim on Temmuz iki bin on sekiz yılında komisyon üyelerimiz ve Cumhuriyet Halk Partili milletvekili grubu tarafından on Temmuz iki bin on sekiz yılında üç bin altı yüz ek gösterge kanun teklifini verdik. Bu otuz sekiz ay tozlu raflarda bekletildi. Bir de son olarak on dokuz Kasım, yani yirmi dört Kasım'dan beş gün önce on dokuz Kasım iki bin yirmi bir yılında üç bin altı yüz ek gösterge kanun teklifimizi yeniden parlamentoya güncelleyerek verdik. Bu kanun tekliflerini biz bir masada hazırlamadık. Öğretmen sendikalarıyla birlikte hazırladık. Tüm muhalefet partileri de aslında bu kanun teklifinin geçmesi gerektiğini mırıldandılar. Özellikle Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı da bu konuda teklifler verdi. Ama ne yazık ki bu kanun tekliflerimiz gündeme getirilmedi. Şimdi muhalefetin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu kanun tekliflerini ötelemek için bir teklifle geldiler. üç bin altı yüz ek göstergeyi getiriyorlar. Biz buna evet diyoruz ama yürürlülük tarihi bugün kanunlaşacaksa bugün başlasın diyoruz. Onlar on beş Ocak iki bin yirmi üç yılında geçerli olmak üzere bir teklifle geliyorlar. Öğretmenlerimize üç bin altı yüz ek gösterge beklentileri üzerinden havuç uzata, uzatma cüretini gösteriyorlar. Hiç kimse onları bir havuç politikasıyla kandıracağını zannetmesin. Her birimizi öğretmen yetiştirdi. Öğretmenlere saygımız varsa öğretmenlerin talebi dört yüz on bir bin emekli olmuş öğretmen var. Bunların her biri, her biri bir yıl beş bin lira kayıp yaşayacaklar. Bir yıl gecikirse. Bugün eğer aceleniz varsa üç bin altı yüz ek göstergeyi yürürlüğe sokun. Dün öğretmenler bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde bu taleplerini haykırdılar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Hoca'ya da bakanlık önünde bir çağrı yaptılar. Dediler ki bize sahip çık, sahip çıkmıyorsan o koltukta oturma. Şimdi ayrıca geçmiş dönemde biz birinci dereceden emekli olan tüm öğretmenleri kapsasın istiyoruz. Bizim teklifimizde bu var ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin teklifinde bunlar yok. Bunlar olmadığı zaman da sorun çözülemez. Sayın Genel Başkan Yardımcımız mevcut gelen kanun teklifini Cumhuriyet Halk Partisi'nin eleştirilerini yaptı. Bizim de komisyon olarak yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihinde eğitim bileşenlerinin tamamıyla hazırlamış olduğumuz kanun teklifinden başlıkları size sunmak istiyorum. Geleceğimizi emanet ettiğimiz fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirecek olan öğretmenlerimize karşı geç de olsa bir öğretmen meslek kanunu teklifini sorumluluğumuz gereği yerine getirmek için bir çalışma yürüttük. Öğretmenlik Meslek Kanunu dün Genel Başkanımızın söylediği gibi eğitimin bileşenlerinin katkılarıyla yeniden hazırlanmak zorunda. Bizim hazırladığımız teklifte neler vardı? Öğretmenlik Meslek Kanunu resmi ve özel öğretim kurumlarında görev yapan tüm çalışanları kapsamak zorunda. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Milli Eğitim Bakanlığı ile Öğretmen Yetiştirme ve İstihdam Kurulu eşgüdüm içinde öğretmen ihtiyacına göre planlı bir şekilde eğitim fakültelerinin her yıl toplam kontenjanına göre belirlenmeli dedik. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmen yetiştirme süreci hizmet öncesi ve hizmet içi olmak üzere iki bölümde ele alınır. Hizmet öncesi eğitim, eğitim fakültelerinde, hizmet içi eğitim ise öğretmenin mesleki gelişim ihtiyacına göre Türkiye Eğitim Birimleri Akademisi tarafından yapılır dedik. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmenlik mesleği eğitim fakültelerinden mezun olunarak ve aday öğretmenlik süresinin tamamlanmasıyla kazanılan özel bir uzmanlık mesleğidir. Öğretmenlik mesleğine aday öğretmen olarak girilir.
Aday öğretmenlik eğitim fakültelerini bitiren ve TÖDEM sınavında başarılı olanları kapsar. Öğretmenlik mesleğine girişte uygulanan mülakat ucube uygulamasına son verilir dedik. Öğretmenlik mesleğine, meslek kanununa göre öğretmenlik mesleğine mutlaka giren aday öğretmen en az bir yıl, en fazla iki yıldır. Öğretmenlerin atanmasında mesleki yeterlilik ve liyakat esastır. Aday öğretmen belirlenmesinde siyasi şaibelere neden olacak seçme usulleri tamamen ortadan kaldırılır. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmenlerin yaşam standartlarının yükseltilmesi, meslek gelişimlerinin sürekliliği ve öğretmenlik mesleğinin saygınlığının korunması için ekonomik hakların teminatı altına alır. Bu kapsamda öğretmenlere aylık ücretleri ilk göreve başladığında en az yüksek, yüksek devlet memuru maaşının brüt tutarının yüzde ellisinden aşağı olamaz. Genel Başkanımız dün açıkladı. Asgari geçim standardı dedi. Yani bir yoksulluk sınırı var, bir de e, açlık sınırı var. Yoksulluk sınırı on üç bin lira diye tarif ediliyor. Bugün dokuzun birinde maaş alan öğretmene dokuz bin üç yüz altmış lira para ödüyor. Bunu da dünyanın en mükemmel müjdesi gibi sunuyorlar. Öğretmenlere beş Ekim ve yirmi dört Kasım'da bir maaş ikramiye teklifimiz var bu teklifte. Emekli ve çalışan öğretmenlerin ücret yapılandırılması üç bin altı yüz ek göstergeye göre düzenlenmeli. Daha önce emekli olanların tamamını kapsamalı. Öğretmenlere eğitim öğretim dönemi başında bir maaş tutarında hazırlık ödeneği verilmeli. Şimdiki uygulama bin yüz lira ödenek veriliyor ama bizim teklifimizde bir maaş tutarı ödemedir. Özel okullarda çalışan öğretmenlerin ücreti resmi okullarda çalışan aynı hizmet süresindeki öğretmenlerin maaşından düşük olamaz diye bir kural getiriyoruz. Öğretmenlere Bakanlığın ve Kültür Bakanlığı'nın yayınlarında yüzde elli indirim uygulanmasını teklif ediyoruz. Öğretmenlere çalıştıkları her dört yıla bir, bir yıl fiili hizmet verilir diyoruz. Öğretmenlerin çalışma koşulları ve ekonomik hakları İ L O ve UNESCO'nun ilgili tavsiye kararına aykırı olamaz diyoruz. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre mesleğe ilk kez giren eğitim personeline İlk aylıkları ile birlikte aylıklarının en az üç katı tutarında donatım ödeneği, yani yerleşmesi için, öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği araç ve gereçleri alması için bir maaşının üç katı ilk başlayanlara verilir diyoruz. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre öğretmenlere konut sağlanır, sağlanmayan yerlerde rayiç bedel üzerinden kira ödenir. Nedeni şu, bu komisyonda da tartışıldı. Doğu ve Güneydoğu'da sözleşmeli öğretmen uygulaması olmazsa öğretmen bulamayız diyorlar. Bizim kanun teklifimizde bu bölgede çalışan öğretmenlere özel ayrımcılık uygulanıyor. Öğretmen sorunu da bu vesilesiyle ortadan kalkıyor. Son olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre bakanlık her derece ve türdeki eğitim personeli gereksinimini içeren atama ve yer değiştirme kılavuzunu atama ve yer değiştirme tarihinden en az iki ay önce uygun yöntemlerle açıklar. Bakanlık başvurunun belirli bir taşra birimi, il, ilçe, köy, kurum için yapılmasını da kararlaştırabilir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre zorunlu hizmet, bakanlık yatılı, burslu, aylıklı, izinli olarak öğrenim gören eğitim personeline öğrenim gördüğü alanda en az öğrenim süresi kadar zorunlu hizmet koyar. Bakanlık eğitim hizmetlerinin tamamı ya da bir kısmı için zorunlu bölge hizmeti koyabilir. Eğitim personelini bu bölgelerde dönüşümlü olarak çalıştırabilir. Sağlık ve eş durumuyla ilgili istisnalar saklı kalmak kaydıyla. Bizim kanun teklifimizde yirmi üç Kasım iki bin on sekizde sunduğumuz kanun teklifi elli altı maddeden oluşuyor. Ben sadece sizlere on iki maddelik bir başlıklar sundum. Sayın Genel Başkan Yardımcımız onların on ikisinin hiçbir şey ifade etmediğini söyledi. Ama bizim ifade ettiklerimiz öğretmenlerin öğretmenler odasındaki talepleridir. Komisyon olarak da Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak da bugün ve yarın ve gelecekte öğretmenlerin hak ettiği öğretmenlik meslek kanunu çıkarmamız Genel Başkanımızın talimatıdır. Bizim de boynumuzun borcudur. Soru.
Sorunuz var mı arkadaşlar? Yok herhalde. Teşekkür ediyoruz.